Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Jose Saramago'ya ait olan İsa'ya Göre İncil. Portekizli yazar, şair, oyun yazarı ve gazeteci Jose Saramago, on altı Kasım bin dokuz yüz yirmi iki on sekiz Haziran iki bin on tarihleri arasında yaşamıştır. Kitaplarının satış rakamı sadece Portekiz'de iki milyonu geçmiş, yapıtları yirmi beş dile çevrilmiştir. Din konusundaki görüşleri nedeniyle yapıtları Portekiz hükümeti tarafından sansürlenince Kanarya Adaları'nda Lanzarote'ye yerleşen yazar ölümüne kadar burada yaşamıştır. Şöhrete ancak ellili yaşlarında Baltasar ile Blimunda adlı romanıyla kavuşan Saramago, bin dokuz yüz altmış dokuzdan ölümüne kadar Portekiz Komünist Partisi'nin bir üyesi olmuştur. Yapıtlarında mitleri, ülkesinin tarihini ve gerçeküstü imgelemi kullanan yazar pek çok önemli ödül almış. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi olmuştur. Saramago'nun bazı kitapları şöyle: Kabil, Bütün İsimler, İsa'ya Göre İncil, Çatıdaki Pencere, Yitik Adanın Öyküsü, Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş, Baltasar ile Blimunda, Filin Yolculuğu, Kopyalanmış Adam, Bilinmeyen Adanın Öyküsü, Mağara, Defterler, Ölümlü Nesneler, Mızraklar Mızraklar, Tüfekler Tüfekler, Lizbon Kuşatmasının Tarihi, Körlük, Görmek, Ricardo Reis'in Öldüğü Yıl, Toprağın Uyanışı, Ressamın Günlüğü, Belki de Neşe, Küçük Anılar, Heykelden Taşa ve Nobel Konuşması, Portekiz'e Yolculuk, Dünyanın En Büyük Çiçeği, Suların Sessizliği ve Kertenkele.
Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Jose Saramago tartışmalara yol açan romanı İsa'ya göre İncil'de İsa'nın yaşamını ve Hristiyanlığın hikayesini kutsal kitaplardaki kronolojiye sadık kalarak ancak farklı bir bakış açısıyla anlatıyor. Din ve inanç adına yapılan şiddet dolu eylemlerle karanlık bir mesel, şaşırtıcı zenginlikleriyle dünyevi bir İncil olan bu roman, Saramago'nun ülkesini terk etmesine yol açmıştı diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın yetmiş ikinci sayfasından başlayarak bir alıntı yapıyoruz. Her şey hep kötü olamaz. İnşaat hızla devam ediyordu ama hala ucuz iş gücüne ihtiyaç vardı. Marangozbaşı tarafından sınanan Yusuf işi almakta hiç zorlanmadı ve bu bizi Yusuf'un becerileriyle ilgili yaptığımız yorumların haklı olup olmadığını bir kez daha düşünmemize sevk etti. Yeni tapınak işçisi yol boyunca Tanrı'ya binlerce kez şükretti. Ara sıra karşısına çıkan yolcuları durdurup onları Tanrı'yı övmeye davet etti. Herkes razı oldu. Çünkü bu insanlar bir adamın sevincini paylaşmaya değer bir nimet sayıyorlardı. Yoksul insanlardan bahsediyoruz tabii ki. Rahel'in gömüldüğü yere geldiğinde Yusuf'un aklında değilse bile yüreğinde bir korku belirdi. Ya da bir çocuk daha isteyen bu kadın ölürse, ya Yusuf'un ellerinde ölür, henüz kocasını tam bilemeden yok olup giderse? O zaman beden bedenden ayrı düşüyor, göz açıp kapayıncaya kadar kopuveriyor. Ağaçtan düşen meyve gibi. O an daha da üzücü bir şey takıldı aklına. Çocuklar ölüyor çünkü babaları ile anaları onları dünyaya getiriyor. Oğluna o an çok acıdı. Zavallı, masum olmasına rağmen ölmeye mahkumdu. Yakup'un sevgili karısının mezarının başında dikilen marangoz Yusuf'un omuzları çöktü. Boynu büküldü. Yine soğuk terler dökmeye başladı. Ve şimdi yolda ona yardıma gelecek kimse de kalmamıştı. Hayatında ilk kez dünyanın bir anlamı olduğundan şüphe etmeye başladı. Kendini tüm umudunu kaybetmiş bir insan gibi hissetti ve bağırdı. Burada öleceğim. Bu sözler başka koşullar altında acıdan ve korkudan değil de intihar etmeye karar veren birinin cesaret ve inanmışlığıyla söylemiş olsaydı, canlıların dünyasından ayrıldığımız o kapı ardına kadar açılırdı.
Ne var ki insan için böyle bir karar vermek pek öyle kolay değildir. Ve bu konuda düşünürken yüksekteki bir bulut, ağ ören bir örümcek, kelebek kovalayan bir köpek, yeri eşeleyip civcivine yem arayan bir tavuk ve hatta yüzdeki bir kaşıntı bile insanın dikkatini dağıtabilir. Ben ne diyorum az önce? Bu sebeple Rahel'in mezarı bir anda yine küçük, penceresiz, badanalı bir kübe döndü. Oyunda ihtiyaç duyulmadığından unutulmuş, kaybolmuş bir zar gibi. Girişteki kayanın üzerinde hacıların ellerinin izleri duruyor. Buraya çok eski zamanlardan beri gelinir. Mezar zeytin ağaçlarıyla çevrilidir. Yaşlı Yakup zavallı annesinin mezarı için burayı seçtiğinde bu ağaçlar herhalde çoktan yaşlanmıştı. Toprağı kapatacak kadar ağaç olmasını istemiş olmalı. Ne olursa olsun şundan emin olabiliriz. Kader gerçektir ve her adamın kaderi diğerlerinin ellerindedir. Yusuf tekrar yola koyuldu ama önce duruma ve mekana uygun bir dua etti. Dedi ki, Rab olan Tanrı, atalarımızın, İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un Tanrısı, her şeye gücü yeten Yüce Rabbimiz, sana övgüler olsun diyor kitabın yetmiş ikinci ve yetmiş üçüncü sayfalarında Jose Saramago'nun İsa'ya Göre İncil isimli kitabında. Kitabın adı Baba. Hangi kapıyı çalsak ardında farklı bir baba hikayesi karşılar bizi. Bakalım sizinki hangisi? Kitap kolektif bir çalışmanın ürünü ve Edebiyatist Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu. Kitabın arka kapak yazısını paylaşıyoruz sizlerle. Sadece edebiyatçıların değil, belki de tüm sanatçıların kanayan yarasıdır baba. Ve her sanatçı kanadığı yerden yazar hikayesini. Her baba biriciktir, her baba hikayesi yegane. Neler mi var seçkimizde? Baş tacı edilen babalar, evlatlarını başında gezdiren babalar, evlerinin direği olanlar, ailesine kol kanat. Gidip de dönmeyen babalar var, gelip de bulamayan babalar, erkenden göçüp giden melek babalar, hayatta olup da ölüden beter olanlar, anne bile olan babalar ya da hiçbir zaman baba olamayanlar var. Anınca burnunuzun direğini sızlatan babalar, adını ağzınıza almak istemeyeceğiniz babalar.
Baba olmak zor zanaat. Bir hücreden çok daha fazlası. yirmi sekiz kıymetli öykücünün kaleme aldığı baba öykülerini sizin için derledik. Babalar ölmesin, babalar gitmesin, babalar unutulmasın, bir ömür bizimle yaşasın diye. Bahar Yaka. Kitabın yazarı Nihat Nalbantoğlu. Kitabın ismi Abohor'un Güzel İnsanları ve Fani Dünya Konukları. Kitabın sunuş bölümünden bir alıntı yapıyoruz. Uzun bir süredir beni ben yapan, doğduğum, büyüdüğüm ve bugün hala yaşadığım köyüm ve köylülerim ile ilgili bir sonraki nesillere aktarabileceğim bir esere hayat vermek istedim. Ve işte şu anda elinizde tuttuğunuz kitap dünyaya geldi. Abohor'un Güzel İnsanları ve Fani Dünya Konukları adını verdiğim köyümün altmış yaş üstü insanların yer aldığı bir kitap hazırladım. İçinde onlara dair fotoğrafları ve yaptığım röportajları bulacaksınız. Elbette bu fikrimi hayata geçirmeye karar verdiğimde sanat yönetmeni, fotoğraf sanatçısı ve aynı zamanda edebiyat hocası olan Yıltan Taşçı'nın hayalime ortak olması benim için gurur vericiydi. Kitap hazırlığına başladığımız zaman üç yıl boyunca Yıltan Taşçı ve torunum Nihat Karaca'ya çektiğimiz yetmiş yaş üzeri, altmış beş yetmiş yaş ve altmış altmış beş yaş aralığındaki kişilerin fotoğraflarını öncelikle köy etkinliklerinde sergiledik. Böyle bir projeyi yürütürken karşılaşabilecek zorlukların her ne kadar farkında olsam da itiraf etmeliyim ki vefat etmiş köylülerimin fotoğraflarına ulaşmak sandığımdan çok daha fazla çaba sarf etmeme neden oldu. Bu zorluklar içerisinde ulaştığım fotoğrafları Fani Dünya Konukları adı altında kitapta görebilirsiniz. Bir diğer kitabımız ise Erdinç Gündüz'e ait olan Bir Varmış Bir Yokmuş iki, Müzikli Dünya.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Baf'ın Esentepe köyünde doğan Erdinç Gündüz, ilk öğrenimini tamamladıktan sonra orta öğrenimin üç yılını İngiliz okulunda, son üç yılını ise Lefkoşa'nın Türk kesimindeki kolejde tamamladı. Müzikle olan ilişkisi yedi yaşındayken keman dersleri alarak başladı. Aradaki bazı kesintiler sonrasında devam eden keman derslerindeki son özel öğretmeni Bedelyan Efendi oldu. bin dokuz yüz altmış üç Aralık ayında Türk-Rum çatışmalarının başlaması ile keman dersleri yeniden kesintiye uğradığında London School of Music Grade beş sınavını vermiş durumdaydı. Bu sınavları tamamlamak yeni bir kesinti sonrasına ertelendi. Gitarla tanışması ise bin dokuz yüz altmış üç yılında oldu. Keman derslerinden edindiği bilgi ve deneyimle gitar çalmayı kendi kendine öğrendi ve böylece bin dokuz yüz altmış dört yılında Bayrak Kuartet'in elemanlarından biri oldu. Müzikle iç içeliği birkaç yıl sonra arkadaşlarıyla birlikte oluşturdukları Sıla Dört'le de devam etti. Müzik hayatında hep çok önemli bir yer oldu. Bayrak Kuartet'le başlayan aktif müzik yaşamı sayesinde Bayrak Radyosu'na ilk adımını attı. Önceleri yarı zamanlı yani part-time olarak Bayrak Radyosu'nda Batı Müziği bölümünde başlayan program yapımcı ve sunuculuğu görevi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yüksek öğrenim için gittiği Ankara'dan dönüşünde de kaldığı yerden bu kez tam zamanlı yani full-time eleman olarak devam etti. Bayrak Radyosu'nda ve daha sonra B R T'de sırasıyla program memuru, Batı Müziği Bölüm Şefliği, Müzik Yayınları Şefliği, program amirliği kademelerinde bulundu. bin dokuz yüz doksan dört yılında müdür muavini yayın görevindeyken B R T K'dan emekli oldu. Hemen ardından Kıbrıs Gazetesi'nde göreve başladı ve Kıbrıs F M ve Kıbrıs T V'nin kuruluşunda aktif görev aldı. Buradaki görevi de on yıl sürdü. Ve kitabın ön sözünü sizlerle paylaşıyoruz. Hayatım boyunca sıkıntılar yaşadığım her anımda ilacım hep müzik oldu. Hala da öyle olmakta. Bu nedenle de kendimi şanslı sayıyor ve hep iyi ki hayatımda müzik var diyorum. Kemanla başlayıp gitarla devam eden, gitardan sonra ise Bayrak Kuartet'le başlayıp Sıla dört'te devam eden dolu dolu bir müzik yaşamım oldu. En önemlisi mesleğim de müzikle ilgiliydi. Çok sevdiğim ve kendimi hep bir parçası olarak gördüğüm B R T'deki mesleğim de müzik bölümünde başlamış ve gelişerek devam etmişti.
Bu uzun süreçte çok dost edindim. Saymakla bitiremeyeceğim çok sayıda gerçek dost. İsimler sıralayacak değilim ama en azından kaybettiklerimi anmak isterim. Çünkü yazmaya başladığımda özellikle hayatta olmayan bu dostlarla yaşadığım çok sayıda anı geldi geçti gözlerimin önünden. Başta Hüseyin Kanatlı var. O, Sıla dördün doğuşu sırasındaki önemli isimlerden biriydi. Bu bir yana benim Bayrak Radyosu'na ilk adımımı resmen attığım yıllarda Batı Müziği bölümündeki şefim, abim, eğitmenimdi. Aktif müzik yaşamımdaki isimler ise apayrı bir yerde. Raif ve Aydın başta olmak üzere bir Necmi Avkıran'ı, bir Ongun'u, bir Orhan'ı sevgiyle özlemle anıyorum. Ve önemli bir not daha. Bu kitap sadece şahsımın müzik öyküsü değildir. Benim de bir üyesi olduğum Bayrak Kuartet'le başlayıp Sıla dört'le devam eden bir serüvenin öyküsüdür. Bilinen ve bilinmeyen bazı şeylerin anlatıldığı yarım yüzyılı içinde barındıran bir öyküdür diyor kitabın ön sözünde. Ve kitabın elli birinci sayfasında yer alan Baf Konseri başlıklı yazısını sizlerle paylaşarak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım dilerseniz. Ertesi sabah iki arabayla bizim bin dokuz yüz altmış üç çarpışmaları sonrasını hiç bilmediğimiz Baf'a hareket ettik. Güle oynaya devam eden yolculuğumuz Baf'a çok yaklaştığımız sırada Aşelya Çiftliği olarak bilinen çiftliğin önlerinde kesildi. Yolda bir Rum polis barikatı vardı. Arabalarda ne varsa her şeyi indirildi. Didik didik edercesine bir yoklama başlamıştı. Bir başka polis ise bizi arabanın önünde sıralamış, teker teker sorguluyordu. Bir müzik grubu olduğumuzu, Baf'a bir konser için gittiğimizi, bir gece kalıp ayrılacağımızı anlattık defalarca. Kararsız görünüyorlardı. Sonunda bir polis çavuşu çıkıverdi ortaya. Tekrar tekrar aynı sorular sorduktan ve aynı cevaplar verdikten sonra çavuş, tutanak tutulacağını, tüm aletlerin tüm bir listesi çıkarılacağını, sadece bir gece kalmak ve Türk bölgesine soktuğumuz tüm aletleri aynen ve eksiksiz çıkarmak şartıyla geçmemize izin vereceklerini söyledi. Tamam, zaten öyle olacak. Turnedeyiz. Yarın akşam yolda olmak zorundayız dedik ve sonunda geçtik. Baf'ın Türk mahallesi olan Mutallo'nun girişindeki Türk barikatında da heyecanla bizi bekleyenler vardı. Türk polisleri, Baf sancağından yetkililer falan. Belli ki Aşelya çiftliği yakınlarında durdurulduğumuzdan haberleri vardı. Orada da kibarca sorgulandık. Olanları anlattıktan sonra da bir otele yerleştik ve hemen konser vereceğimiz sinema salonuna koştuk.
Bu arada bisikletler üzerindeki seyyar çığırtkanlar sokaklarda dolanarak konser duyuruları yapmaktaydı. Bu akşam büyük konser. Elektronik cihazları ile Kıbrıs'ın ünlü müzik grubu Bayrak Kuartet bu akşam. Prova için sinema salonuna girdiğimizde bizi bekleyen kötü bir sürpriz vardı. Bir sahne yoktu. Beyaz perdenin önü toprak zemindi. Bir sahne lazımdı dedik. Herkes seferber oldu. Sivili, polisi, mücahidi, herkes. Ve sonunda bizim de onayımızla çare üretildi. İki tane pimpon masası getirildi bir yerlerden ve beyaz perde önüne kondu. Üzerine de halı atıldı hemen. Bir saat içinde portatif bir sahne yaratılmıştı. Zemin düz olmadığından ayaklarımızın altındaki masalar hafif hafif sallanmaktaydı da ama pek umurumuzda olmamıştı. Aletlerimizi kurduk. Ses kontrollerine başlayacaktık ki nasıl ve neden olduğunu anlayamadık. Gitarların tellerinden kaçak elektriği fark ettik. Çok güçlü bir akım değildi ama tellere dokunulduğu zaman çarpıyordu. Sancaktarlık emriyle kasabanın tüm elektrikçileri alarma geçirildi hemen. El birliğiyle uğraştılar ve o sorunu çözdüler sonunda. Artık geceye hazırdık diyor elli birinci ve elli ikinci sayfalarında Erdinç Gündüz'ün Bir Varmış Bir Yokmuş iki Müzikli Dünyam isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.